Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugünden başlayarak trendini iyi gördüğüm hisselerin haftalık çıkışlarını ve trendlerini bundan sonra elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Bugünden başlayarak artık borsadaki hayal hisselerin satılamayacağı bir sayfa oluşturduk. Ve bundan sonra söylenen hisselerin gidip gitmediğinin kanıtı olacaktır arkadaşlar. Bugünden başlayarak bunu size kanıtlamak istiyorum. Ve artık vazgeçemeyeceğiniz bir ailenizin bir sayfası olacak. Borsa Zengini sayfası. Bugün size DOCO hissesini anlatmak istiyorum. Bu hisse arkadaşlar borsamızdaki yabancı tek hissedir. Sürekli trend yönü yukarıdır. Ve satışı bitmiş bir trend görüyorum ben şimdi. Bu trendin 11.500'e kadar devam etmesini bekliyorum. Daha sonraki devamları birlikte de takip edeceğiz. Bugünden başlayarak bu hisseyi takibe ve almanızı tavsiye ediyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir öneridir arkadaşlar. Allah'ın izniyle bugünden sonra başlayarak haftalık da görsem, yani trendini iyi gördüğüm bir dakika sonra bir hisse bile olsa bundan sonra videoları sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdilik getiri hedefimiz arkadaşlar %35 getiri hedefimiz var minimum. Minimum. Şu an %20 gitti. Daha %15 getiri potansiyeli taşıyor kağıt. Fiyatı biraz yüksek evet ama trend yönü yukarı olduğu için bence hiçbir sorun teşkil etmiyor. Hayırlı olsun hepimize. Bugünden başlayarak arkadaşlar artık bütün trend yönünü başlatmış hisselerle birlikte olacağız. Şimdilik sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoyu sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizden tek istediğim tabii nedir? Kesinlikle videoyu paylaşmanız bir, beğeni atmanız iki ve aynı zamanda katıl butonu ile yayına destek vermeniz. Çünkü Allah'ın izniyle bundan sonra hep kazanacağız.